Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle şekilleri öğreneceğiz. Ben bir şey bulamadığım için şekil. Buraya yeni güncelleme gelmiş. Zaten söylemiştik. Orta kareli. Tamam. İlk olarak en sevdiğim şey kareden başlayalım. Tam çizemiyorum. Evet, kare. Arkadaşlar ben tam yapamadım. Şöyle. Şimdi dikdörtgen. Aynı renk yapmıyorum çünkü aynı olmasın diye, sonra değil. Açısını biraz yamuk yaptığım için silgi gerek. Hadi şuraya. Orada. Şöyle. Şöyle olacak. Arkadaşlar siz orayı önemsemeyin. Arkadaşlar dikdörtgen yapmak zordur. Evet. Bu şeye benzedi. Ne derler? Bir şey var ya. Şurayı biraz daha uzatacağız. Tamamdır. Dikdörtgenimiz hazır. Şimdi üçgeni de diyelim. Üçgen güzel bir şekil olsa da benim üçüncü sevdiğim gibi gider. Tamamdır. Tamamdır. Şöyle fazla uzattım. Biraz silelim. Bu üçgenden çıktı, ne derler? Üçgen mi? Öyle bir şey vardı. Evet, ikili yap. İkili yaptık. İkili yapamadık. Ya ben bu oraya şey oluyor. Hmm. Bu turuncu, turuncu bu arada. Kırmızı mı?
Turuncu herhalde. Kırmızıya benziyor. Evet, bitti. Öbür. Şimdi pembemiz var burada. Burada da bizi ne karşılasın? Yuvarlak. Yuvarlak yapmak zor ama yani ne bileyim, zor geliyor. Ben böyle yapabilirim. Siz daha iyi yaparsınız. Şimdi Elif. Elif'i bilen var mı? Onu da ben yapamadım. Yarım yuvarlak. Yarım yuvarlak D gibi oldu. Ama yuvarlağın yanısı yapmak da çok zor. Yani ismi üstünde yarım yuvarlak. Yarım olmasaydı olacaktı. Evet, bunu da böyle yaptık. Şimdi neye geçelim? Hmm, kare yaptık. Beşgen. Beşgeni bilen var mı aranızda? Üçgenin yanına yapsaydım ama. Şöyle. Beşgen. Neden beşgen diyorlar? Çünkü beş kenarı var. Şu ortasını sileceğim. Nasıl boyarsa. Boyamayı unutuyordum. Beşgen. Bu sefer de biraz uzun olmadı mı? Şu çek. Arkadaşlar ben böyle yaparken çok zorlanıyorum ama gerçek hayatta kalpta olur. Bakalım şimdi ne yapalım? Arkadaşlar arkadan yedi kere sekiz trilyon olur kendini söyledi çünkü yazamıyorum. Neyse yanı, yıldıza geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş, dört. E tamam dört, beş, beş olmadı, dur. beş yanlış. beş sil. Tamam beş. Arkadaşlar elli dakika geçtiği için dur şuraya da şekiller yazayım. Şekiller. Tamamdır. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.